Merhaba arkadaşlar. Yeni güncelleme geldiği için zamanı beklemeden bir video çekeyim dedim. Bu senenin 2023 senesinin son en büyük güncellemesi. İlk göze çarpan şey görsel temayı yılbaşına göre değiştirmişler. Koca bir yılbaşı ağacı eşliğinde. Onun dışında bu videoyu çekmeye başlamadan evvel 6,5 GB'lık bu güncellemede neler var neler yok diye bir göz attım. İlk olarak hiç helikopterle ilgili bir şeye bakmayacağım. Çünkü baktığımda helikopterle ilgili hiçbir şey yoktu. Yeni bir helikopter yoktu. Ne premium ne ağaçlı. Hiçbir ülkenin, 10 ülkenin hiçbirinde bir şey koymamışlar. Yani bu sefer helikopter çalışmamışlar. Uçaklara gelince, uçaklarda da şöyle bir durum var. Yanlış hatırlamıyorsam bir adet premium eklenmiş toplamda. O da pek şeklinde. Onun dışında her ülkeye bir tane yeni uçak mutlaka eklenmiş. İlk defa bu kadar bol uçağın eklendiği bir güncelleme görüyorum. Şimdi bunları tek tek görelim. Ve bu başlamadan evvel şunu belirteyim. Bu 10 uçağın 10'u da jet uçağı. Yani pervanelerle ilgili bir şey yapmamışlar. Her zaman gibi ilk sekme olan Amerika'dan başlıyoruz. Burada gelen uçak F-15A Strike Eagle denilen uçak. Epeydir bekleniyordu bu uçakta. Tabi doğal olarak 12.3 BR ile katıldı aramıza. Bu uçağın özelliği çift motorlu olması. Yani F-16'dan onları ayıran en büyük özelliklerden biri çift motorlu oluşları. Hızı da 2500 km görünüyor bu kartta. En azından gerçekçi muharebe için. Böylece Amerikan ağacının iki tane 12.3 uçağı almış oldu. Almanya'ya gelirsek premium uçak Alman ağacına eklendi. Yani onların normal uçağı yok eklenen. Ama pek olarak bir renk 7'ye, rütbe 7'ye bir uçak da eklenmiş oldu. BRS 11. Bunu pek olarak sitelerinden satın alabiliyorsunuz. 1050 lira para vermeniz lazım. Bununla ilgili bir inceleme uçuşu da yaptım. İki tane güdümlü füzesi vardı ve bayağı da güzeldiler. Takdir ettim yani ve bomba yükü de alabilen bir uçak. Yani bu muhtemelen önümüzdeki günlerde gündemimiz olacak premium konusunda.
Bunların Almanların bir tane 12.3'leri var. O vaziyette devam ediyorlar. Ruslara gelirsek Ruslarda Su-27 eklendi. Bu da beklenen bir uçak, çift motorlu. Hatta bu uçağı şöyle söyleyeyim. Bize de teklif ettiler Su-35'lerle birlikte Su-27 alırsın, verelim size diye Ruslar. Yani son derece güncel bir uçak o anlamda ama tabii esas güncel Su-35 şu anda o var. Sonra da Su-57'ler gelecek. Daha yani varla yok arasındalar. Yani neredeyse artık bunun üzerinde esas gündem oluşturacak iki uçak var. Su-35 ve Su-57. Yani işin ağacın sonuna gerçek anlamda geliyoruz. Ondan sonra ne yapacaklar? Merakla bekleyeceğim. Neyse, bu Su-27 ile birlikte Rusların iki tane 12.3 uçağı oldu. Çift motorlar üstelik de. Britanya'ya yani İngiltere'ye gelirsek İngilizlerin bir tane yeni uçağı eklendi 12.3 olarak. Böylece onların da 12.3 uçakları olmuş oldu. Uçak bu. Gripen, bu da bekleniyordu. Epey bunun lafı edilmiş bu uçaktı. Geldi gelecek ne gelsin diye. Yani ünlü uçaklardan birisi de bu. Bayağı ünlü uçaklar katıldı yani aramızda. Japon ağacı F-15'i verdiler Japonlara. Japonların da böylece bir 12.3 uçağı almış oldu. Ve bu da F-15 tabii doğal olarak Amerikan uçağını Japonlara vermiş oldu. 2505 kilometre ile. Oyunun en hızlı uçaklarından biri. En azından kart üstünde öyle. Gelelim Çin'e. Çin'de J-11 eklendi. J-11'de görüyorsunuz benzerliği Strike Eagle'a çok benziyor. Şeye de çok, Su-27 de benziyor. İkisinden birisinin kopyası bu ama acaba hangisinin kopyası, çok bir yorum yapamayacağım o konuda ama galiba Su-27'nin kopyası bu. Sonuçta Çinlerin de ağaçlarında bir 12.3 uçaklar olmuş oldu. Gelelim İtalya'ya. İtalya'ya rütbe 7'ye eklendi uçak. AMX diye 10.3'lük. Böylece 12.3 uçağı olmayan tek ülke bildiğim kadarıyla İtalya kaldı. Fransa'da yine çok ünlü bir uçak eklendi. Mirage 4000. Bunda epey bir lafı konuşuluyor.
O da 12.3 BR'de katılınca Fransa'nın da 12.3 uçağı almış oldu. İsveç'e JAS 39A diye bir uçak eklediler. O da 12.3 BR'de. Böylece İsveç'in de 12.3 olmuş oldu. Ve son olarak İsrail. İsrail'e Baz diye bir uçak eklendi. Bu da çift motorlu bir uçak. 12.3 BR. Böylece İsrail'in 3 tane 12.3 BR'li uçağı var. Başka da hiçbir ağaçtaki ülkede 3 tane 12.3 uçak yok benim bildiğim. Dolayısıyla bu güncellemede 10 tane uçak eklenmiş olduk. Bunun biri premium, 9 normal olmak üzere ve uçaklar oldukça güncel uçaklar ve şu anda aktif olarak birçok devletin ordusunda kullanılıyorlar artık. Yani bu güncelleme ile birlikte bayağı bir şu anki zamanlara yaklaşmış olduk. Ben tabii gemilerden ve tanklardan uzak durduğum için uzak durmaya devam ediyorum. Onlarda da eminim güzel güncellemeler geldi. Ama ben uçaklar konusunda <clears throat> uğraştığım için size bilmediğim konuda ahkam kesmek istemiyorum. Onları zaten kendiniz görürsünüz. Şu an onun güncellemeleri tamamlandı ve gördüğünüz gibi ben oyundayım. Daha henüz 50.000 kişi güncellemesini bitirebilmiş. Normalde 150.000 200.000 arasında oyuncu oluyor biliyorsunuz online. Bunun dışında başka yenilikler var mı şu anda bilemiyorum ama varsa onları da ikinci bir video olarak çekip size sunmaya çalışırım. Bu videoyu da böylece çok uzatmayayım. Bir başka War Thunder videosunda, özellikle güncelleme videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.